12'de 1 ihale sistemi nasıl çalışır? Benzersiz bir ihale sistemine sahip olan 12de1.com her ürünü normal fiyatının sadece 12'de 1'i fiyatına sunar. Örneğin, piyasa değeri 1200 TL olan bir ürün 100 TL tavan fiyatıyla satışa çıkar. Teklifler aşağı yönde adımlarla ilerler. Örneğin 100, 99, 98 gibi. Her teklif için katılımcıdan belirli bir ücret alınır. 1200 TL'lik bir ürün için her teklif başına 10 TL ücret tahsil edilir. İhale, istenen minimum teklif sayısına ulaşıldığında sonuçlanmaya hazır hale gelir ve ihale bitiş zamanı geldiğinde sonuçlanır. Eğer ihalede bitiş tarihine kadar minimum teklif sayısına ulaşılmazsa ihale iptal edilir ve katılımcıların ödediği teklif tutarları hesaplarına iade edilir. Minimum teklif sayısı ürünün piyasa değerine göre belirlenir. İhale bitiş tarihine kadar minimum teklif sayısına ulaşan ve sonuçlanan ihalede kazanan kişi şu şekilde belirlenir. Örneğin, sistemde bir ürüne 4 kişi teklif veriyor ve bu ürünün tavan fiyatı da 100 TL olarak belirlenmiş olsun. A kişisi 100 ve 99 olacak şekilde 2 teklif vermiş, B kişisi 100, 99, 98, 97 ve 96 TL olacak şekilde 5 teklif vermiş, C kişisi 100, 99, 98 ve 97 TL olacak şekilde 4 teklif vermiş ve D kişisi 97, 96, 95 ve 94 TL olacak şekilde 4 teklif vermiş olsun. Sistem en yüksek tek teklifi veren kişiyi kazanan olarak belirlediği için bu ihalede en yüksek tek teklifi veren 95 TL'lik teklifle D kişisi kazanan olarak belirlenmiş oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, 95 TL dışındaki teklifler birden fazla kişi tarafından verildiği için sistem en yüksek tek teklif veren kişiyi D kişisi olarak 95 TL'lik bir teklifle kazanan olarak belirliyor. Kazanan kişi en son kazanan teklif tutarı kadar ürün bedeli ödeyerek ürününü satın alır. Daha önce ödediği ücretler ihaleye katılım bedeli olarak kabul edilir. Örneğin bir katılımcı bu ihaleye 4 teklif verdi ve verdiği 95 TL'lik teklifi kazandıysa toplamda 135 TL ödeme yapar. 40 TL teklif ücreti ve 95 TL'de ürün bedeli. Böylece 1200 TL değerindeki bir ürünü 135 TL'ye satın almış olur. İhaleye giren ve kaybeden katılımcılara binde 12 oranında bonus dağıtılır. İhaleyi kazanan kişi 24 saat içinde ürün bedeli olarak kazanan teklif tutarını ödeyerek ürünü satın almak zorundadır. Eğer 24 saat içerisinde kazanan kişi ödeme yapmazsa sıra ilk yedek katılımcıya geçer. İlk yedek katılımcı da 24 saat içinde ödeme yapmazsa sıra ikinci yedek katılımcıya geçer. Ödemeyi yapmayan bir katılımcı haklarını kaybeder ve ihaleyi kaybetmiş sayılır. Kazanan teklif belirlenirken en yüksek tek teklif veren kişi yoksa yine ikili ve üçlü tekliflerde tarih ve saat önceliğine göre ilk teklifi veren kişi seçilecektir.
İhaleye katılan herkes, ihale sona erdikten hemen sonra verilen tüm teklifleri, kazananı ve yedekleri liste halinde görebilir. Liste, kişilerin adı, soyadı, TC kimlik numarası, cep telefon numarası, verdikleri teklif tutarı ve saatini içerir. Kazanan ve yedek listesindeki kişilerin teklif tutarı ve saati hariç diğer kişisel bilgileri ihaleye katılan kişilere gizlenecek şekilde yayınlanır.